Herkese merhaba. Bu videomuzda güncel e-defter başvurusu nasıl yapılır konularını uygulamalı olarak anlatacağız. Öncelikle mali mührünüzün olması ve şifrelerinin de belirlenmiş olması gerekmektedir. Mali mührünüzü temin ettiğinizi düşünerek mührünüzü bilgisayarınızın U S B girişine takınız. İkinci aşama Java programıdır. Ee, bilgisayarınızın denetim masasını açıp programlar ve özellikler biliyorsunuz. Bu aşamada birden fazla Java programı varsa başvurunuzu yapamazsınız. E-defter başvurusu yaparken Java'nın otuz iki biti olmalı. Bu aşamada gene videonun açıklama kısmına Java ile ilgili otuz iki bitli, e, kurulumu dosyasını bırakacağız. Java programının otuz iki bitini kurduktan sonra Java'nın Security alanında, Java'nın güvenlik alanında uygulama nokta edefter nokta gov nokta tr, e, uygulamasını da burada güvenilir sayfalara eklemeniz gerekmektedir. Bu da önemli olan kısımlardan ikincisiydi. Bir sonraki aşama ise internet tarayıcısıdır. İnternet tarayıcısında ise Firefox'u önermekteyiz. Yine videonun açıklama kısmında Firefox tarayıcısını indirme linkini sizlere, e, yazacağız. Firefox tarayıcısını ise varsayılan tarayıcı olarak kaydetmenizi tavsiye etmekteyiz. Bu uygulamayı sonrasında kullanmak istemezseniz zaten biliyorsunuz uygulamalardan silebilirsiniz. Şimdi bir sonraki aşamaya geçerken Maliye Bakanlığı'nın imzalama aracını gene burada kullanacağız. E, arama bölümüne e-fatura Web Soket yazıyoruz. E-fatura Web Soket'e tıkladığımız zaman e-belge gib nokta gov nokta tr'deki WebSocket'e tıkladık. Gene videonun açıklama kısmında bunun linkini bırakacağım. Daha rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Arama kısmında da hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Maliye Bakanlığı'nın imzalama aracı indirildikten sonra, yani çalıştırdıktan sonra yeni bir sekme açıyoruz ve buraya e-defter başvurusu yazıyorum. Evet, bu aşamada Maliye Bakanlığı'nın e-defter başvurusu ile ilgili sayfası açıldı. e defter nokta gov nokta tr. Başvuru alanından e-defter başvurusuna tıklıyorum. Elektronik başvuru yapmak için tıklayın bölümünü tıkladık. Burada önemli olan kısım, burasını atlamayın lütfen. İmzalama aracı desteğiyle başvuru yapmak için tıklayın. Burayı mutlaka tıklamanız lazım. Buraya tıkladıktan sonra, e, Maliye Bakanlığı'nın istemiş olduğu diğer bilgileri yazacağız. E, tüzel kişi ya da gerçek kişi olma durumuna göre firmanın vergi kimlik numarasını yazıyoruz. E-defter uygulamasının başlangıç tarihini doğru bir şekilde seçmeniz önemlidir. Ve uyumlu yazılım olarak da Orka e-defter uygulamasını seçerek devam etmelisiniz. Sonrasında gene zorunlu alanlar biliyorsunuz yıldızlı alanlardır ama buradaki bütün alanları doğru bir şekilde doldurmanızı da tavsiye etmekteyiz. Hızlı bir şekilde buradaki alanları dolduruyoruz. Zorunlu alanların hepsini doldurduk. Sonrasında başvuru butonuyla ilerliyoruz.
Başvuru butonuna tıkladığınız zaman görev çubuğundan da yardım alabilirsiniz. Bu aşamada e, kart girişle ilgili bir alan açılacaktır. Tanımlı kartlar boş ise yapmanız gereken işlem tanımla butonu kullanıyoruz. Sonrasında kütüphane dosyasında bilgisayarınızın C diskinde e, Windows klasörünü açacağız. Sonrasında biliyorsunuz Sistem otuz iki dosyasını bulmanız lazım. Ve A K I S P on bir D L L dosyası bulunmaktadır. A K I S P on bir D L L dosyasını da bu aşamadan seçerek kartınıza bir isim vereceğiz. Kartımızın ismi A K I S olsun. Ve ekle butonuna tıkladığınız zaman artık tanımlı kartlarda A K I S şeklinde isminiz görünecektir. Ve kart şifresini yazmalısınız. Kart şifresini yazdıktan sonra sırasıyla giriş ve sonrasında imzalama butonlarıyla da elektronik defter başvurunuzun başarılı bir şekilde gerçekleştiğini göreceksiniz. E-defter başvurunuzun başarılı bir şekilde gerçekleşip gerçekleşmediğini gene aynı sayfada e-defter başvurusunu sorgulamak için tıklayın alanı bulunmaktadır. Burayı da kullanarak hızlıca e-defter başvurunuzun doğru bir şekilde yapılıp yapılmadığını da kontrol edebilirsiniz. Firmanızın vergi kimlik numarasını yazalım. O alana yazmış olduğunuz bilgilerinizi de bu başvuru sayfasında hızlı bir şekilde yazıyoruz. Sorgula butonu kullandığınız zaman Maliye Bakanlığı burada başvurunuzun yapıldığı tarihle ilgili bilgileri de hızlıca sizlere gösterecektir. Dinlediğiniz için teşekkürler.